Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Terratech Legion ile devam ediyoruz. Terratech'in yeni oyunu. Bunun haberini çıtlatmışlardı bir süre önce paylaştıkları paylaşımda. Bir oyun geliyoruz. Sürpriz ve bir ortaklık duyurmuşlardı. Çünkü biliyorsunuz Terratech yapan firmanın böyle bir maddi olarak bir dengesi bozulmuştu. Ekibin yarısını salmışlardı falan. Bakalım, uzatmadan vıvır yapmayacağım çünkü bakalım neymiş. Kısa ve öz olsun istiyorum. Ee, nasıl bir oyun yapmışlar? Göreceğiz. Hiçbir bilgi vermediler. Daha en sadece bir iki hafta önce falan paylaştılar bir oyun yapıyoruz Terratech oyunu diye. Bugün de bam diye geldi. Şimdi Türkçe var mı diye bakmıyorum. Çünkü zaten oyun Türkçe açıldı. Ee, bu güzel bir şey. Hatta bak burada bütün diller yok. Burada hani bütün gezegeni yazarlar da Türkçe eklerler değil. Bak buraya koymuş on tane dil koymuş. Türkçe de aralarında. Bu artı bir. Bu benim gözümde artı birdir. Oyna diyelim bakalım neymiş. Michele ile oynuyormuşuz. Sürdüğü araç Rage'ı... Sürdüğü araç mı? Terratech oynuyoruz oğlum. Aracın ismi nasıl? Neyse. Neyse bakalım. Bakalım. Terratech. Ben çünkü kendi aracımı yap yapmak için buradayım. Ha kendi ateş ediyor. Ben bir şey ateş etmiyorum. Ben sadece yönümü değiştiriyorum. Kendi ateş ediyor. Okey. Ha böyle mobil oyun gibi bir şey herhalde yapmışlar diyeceğim şimdi. Çarpabiliyor muyum bunlara? Çarpıyorum. Bunlar ne? Oha. O ne? Ha. Bunlara girince okey. Terratech. Terratech e, bir diyeceğim. İlk Terratech oyununa dön dönmüş. Tepeden göstermeli. Okey. Okey. Bunlara girince de topladığımız blokları koyuyoruz. Uzun blok. Ha, koyamıyor muyuz? Aa, parça da çıkar. Aa, parça da çıkartamıyorum. Patlatıcı. Z K kırk yedi ver bakayım. Okey. Z K kırk yedi koyduk. Heh, onu koyduktan sonra okey. Onu koyduktan sonra blok ekliyormuşuz. Bir an dedim ki o sağ tıka basılı tutup çevirdik. Küpleri tamam, Q E ile bu hareket yapıyorsun da sağa sola. Heh. Yo, aşağı yukarı. Heh, okey. İlk Terratech oyununu unutmuşum oynamayalı. Tamam, böyle çıktıkça okey. Çok daha basit bir hale getirmişler oyunu. Okey. Tamam, devam et.
Görsel olarak yalnız tatlı olmuş ha. Yani, e, kaç paradan çıkacağını bilmiyorum ama eğer saçma sapan bir fiyatı olmazsa, hatta saçma sapan fiyatı geçtim, bayağı düşük bir fiyatı olursa ben bunu... Aha, tekerlek çıktı. Hayır hayır hayır. Büyük tekerlek çıktı. Şu üç yüz metrede ne? Aha, bir şey daha geldi. Hoppa. Random kutular. Tarama radarı. Tampon. Tek, e, depar tekerleği mi? E, tampon ver bakayım. Aa, bir tane daha çıktı. Ee, bir tane daha tampon ver. Ha, üç katı, <laughs> ha, üç kasa çıktı. Oha. Bir de silah çıktı. Patlatıcı ne oğlum? Ne, ben böyle bir blok hatırlamıyorum Terratech'ten. Ee, okey. Bunu da arkaya doğru baksın. Acaba ne yapıyor? Tamponları öne koyalım. Ha, bildiğin Terratech oğlum bu. İlk oyunu yani. Döne döne ateş ediyor. Oraya nereden gireceğiz? Ey, oha, içeride de bir sürü var. Dağılın lan. Yalnız çok tatlı oyun olmuş ya. Öte yandan da bunların sayıları biraz fazla hızlı artıyor gibi hissettim. Muhtemelen dengeleme yaparlar ama yani daha bu haliyle kalmaz, daha ilk demosu bu ve apar topar çıkardıklarına yemin edebilirim ama, e, kanıtlayamam. Değerli kabuğu bağlı, değerlik kabuğu bağlayıcısı. Ne acaba? Aldım ama ne acaba? Maden lazerini... Oğlum maden yapabileceğimiz bir ortam yok ki. Tamam alayım da. Ee, okey. Şöyle yapalım. Arkaya koy. Bu ne işe yarıyor ki? Şöyle koy bakalım. Geniş blok. İyi, bunu da böyle koy. Belki genel sağlığı falan arttırıyordur, bilmiyorum. Aa, tekerlekler böyle çift geliyor. Böyle koyarsam normalde bir hareke-, hareketlerini kilitlemesi lazım da bakalım artık.
Aa, büyük robot çıktı. Bu öyle oyunların en büyük sıkıntısı çok hızlı bir şekilde aşırı zorlaşması oluyor genelde. Sırf o yüzden böyle oyunları oynayamıyorum. Böyle içlerinden geçsem ne olur? Benim bir canım var mı? Aha, oraya kutu düştü. Ne bu? Hop. Ha, bir kutu aldım. Bir de buranın kutusu var. İki kutu oldu. Okey. Şunun ne yaptığını bakmadım ama görmedim. Keşke açıklama da yazsaydım bir yerine. Elmas matkap. Uçak savar. Oo. Oğlum maden toplayabileceğim bir yer yok. Bu nasıl duruyor? Bu şey duruyor herhalde. Şöyle koyacağız herhalde. Herhalde böyle koyacağız, bilmiyorum. Okey, devam et. Ha, Space, Space'de boost atıyor. Mouse'un tuşları bir şey yapıyor mu diye bakıyorum da mouse'un tuşları da bir şey yapmıyor. Ay, eğlenceli gibi yalnız ha. Umarım çok küçük, düşük fiyata çıkartırlar ama. Ciddiyim bak, Terratech'i yapan firma Payload Studios. Ee, sevdiğim bir sevdiğim bir firma. Devam etmesini istediğim bir firma. Umarım umarım bir hata yapmazlar diyeyim, ne diyeyim. Oy, ne biçim vurdu. Arkaya koydum şey ateş etmiyor galiba. Alan tüh, yana da kutu düşmüştü, onu alsaydım keşke. Geniş tampon tarama radarı. Plazma kesici. El bombası fırlatıcı. Ee, arkaya yap. Arka... Bu sensörü mü acaba? Yoksa sürekli o tarafa doğru ateş ettiğini mi gösteriyor? Bu sanki pek ateş etmiyor gibi geldi bana. Hadi, hadi bakalım. Devam et.
Çu, çu, çu. Fa-, e, Deep Rock Galactic'te çıkarttıkları yeni oyunda tam bu kafada bir şey yapmışlardı, hatırlatırım. Nedense şu bu tarzda oyun çıkartmayı bilmiyorum yani, benim alışık olmadığım bir kültür olabilir belki de ama e, tam olarak tam olarak böyle bir oyun çıkarttı Deep Rock Galactic'te. Ay, görsel olarak ama hoş olmuş, tatlı olmuş ha. Sarıyor. Bunlardan bir şey çıkmıyor, okey. Ha, bunları mı kıracağız? Oha, ho ho, çok pis daldılar. İyi, bayağı bir şey topladık ama. Turbo soğutucu. A bir güçlendirici. Güçlendirme kuvveti, süresi vesaire. Depar tekerleği. İyi, şu güçlendiriciyi al bakayım. Bilmiyorum ne işe yarıyor. Bana silah ver. Onarım maniti fabrikası. Nanit, <laughs> ma-, maniti. <laughs> Onarım naniti fabrikası. M iki güçlendirici. Ee, okey. Onarım zımbırtısı alalım. Plazma kesici. Uçak savar. Oğlum uçak savar. Bunları ben kullanamıyor muyum yoksa elimle mi sıkmam gerekiyor? Bunlar ateş etmiyor gibi ya. Şöyle koyayım bakalım. A bir güçlendirici. Şöyle koy. Tamir hızlandırıcı. Ha, sağda bir şeyler artıp azalıyordur da dur bakalım. Evet evet bak ateş etmiyor öndeki o şeyler. Niye ateş etmiyor onlar? Space'ten başka tuş var mı ki oyunda? Aa, bire basınca bir şey oldu. Ha, birle mi ateş ediyor? Bak bire basınca... Ha, okey. Okey. Ay yok, kendi ateş ediyor. Çok ya-, okey. Çok yaklaşınca ateş ediyor birle.
Oo. Ohoho. Mıknatıs alınca etrafta toplamadığım bütün şeyleri çekmeye başladı. A bir güçlendirici. Yani güçlendirme süresi. Nitro enjektörü geç. Güçlendirici ver bana. Bana ay döner makinalı minigun. Minigun bebeğim. Yetersiz bağlantı. Abi bütün slotların oturmasını istiyorsun. Peki. Seni anlamış bulunmaktayım. Şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Bunların hala ne işe yaradığını bilmiyorum ama okey. Al. Heh. Umarım kendi sıkıyordur. Al bir güçlendirici daha koyayım sana. Koysana. Aa, koymuyor ikinciyi. Vay köpek. Bir tane koyabiliyormuşuz demek ki. Tamam, devam et. Hey minigun bebeğim. Aa, hemen yanına bir tane daha düştü. Random etkisi diyoruz. Random. Mayın katmanı mı? El bombası. Ay, hepsi birbirinden güzel. Dur. İyi iyi. Bunları arkaya dizerim böyle. Ee, okey. Bunları da öne de minigun sıkar. Do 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 do. Ey adamım. Do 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 do. <laughs> Ay çok zevkli lan. Böyle tam boğuluyormuş gibi oluyorum. Açığa gidince azalıyor yoğunluk. Bak onu çok güzel düşünmüşler. Yoksa çoktan kapatmıştım oyunu. O ne? Orada kasa var. Bu shotgunlar çok yaklaşınca öndekiler shotgun. Dedim ya çalışmayan silah. Onlar bildiğin shotgun. Çok yaklaşınca böyle yüz yüze gelince sıkmaya başlıyorlar. Da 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 da. Dağılın lan. Acaba bu robotları Terratech Worlds'e de eklerler mi acaba? Çok merak ediyorum. Ama eklemeyebilirler. Çünkü bu oyun bir ortaklık sonucu çıktı ya. Neredeydi ya şey? Heh. Ee, sadece Payload Studios'un değil ya, ortaklık ya. Bundaki içerikleri belki diğer oyunlara eklemezler. Kuantum takviye. Zırh. Ver. Bundan ne? Bundan baba bir şey çıkar. Öğütücü. Patlayıcı top. Ay, öne öğütücü takayım.
Dur bakayım. Bir de şöyle... Oğlum Terratech işte ikinci oyuna niye bunları eklemediniz ki siz? <laughs> Blade Man. Direkt içlerinden geçiyorum. Çünkü önde hem shotgunlar var yaklaşınca sıkan, hem de öğütücü var artık. Ay, çıkamıyorum oyundan ha. Bakalım neymiş oynuyoruz hesapta. Ama Terratech şimdi bu ya. Ay dur, ortaya aldılar. Uf, bayağı canım gitti yalnız ha. Yukarıda da bir zaman var. Hop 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 hop. Hoppa. Hadi bakalım. Sertleştirilmiş mühimmat mı? Balistik hasarı ver. Ben az önce bunları takmayı unuttum. Şu zırhı da takmayı unuttum ha. Monofil yüzey. Ver. Kaç kutu aldım lan ben? Ee, yörünge lazeri ne lan? Oo, bebeğim. Yukarıdan lazer mi indiriyorsun? Ver bakayım. Tabii büyük bir şey. Hmm, dur. Oğlum şunları unutuyorum. Yine bakmayı unuttum ne işe yaradıklarını. Şöyle yap. Yörünge lazeri koy buraya. Ondan sonra başka boş neremiz var? Gel. Zırhı koy şuraya. Sağdan, sağdan değerler gözüküyor zaten. Artıyorlar. Mühimmat güçlendirici. Ondan sonra şunu al. Şunu başka bir yere tak. Neresi kaldı? Aa, slot kalmadı. Ee, tıt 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 tıt. Şuraya dursun şimdilik. Etki hasarı. Yani hasarımızı bayağı bir arttırdık. Ha bak, boş varmış orada. Okay, let's go. Wow, o ne öyle? Ha aynen, vallahi yukarıdan lazer indiriyor. Tamam oğlum, az da ne yapayım yani? Can basabiliyor muyum? Var mı öyle bir şey?
Vallahi yukarıdan lazer indiriyor. Tehlikeli düşman yaklaşıyor mu? Ay, çok eğlenceli olmuş oyun ama ya. O ne oğlum? Boss geldi. Ne ne ne? Boss geldi de galiba bize yetişemiyor boss. İyi iyi. Onlar ne? Canımı sağlığımı nasıl arttıracağım acaba? Çok merak ediyorum. Boss'a yani gittiğim anda öleceğim çünkü. Hoppa. Aa, kutu düştü oraya. Uf. Alt edildi. <laughs> Görüntüle tek. Ee adamım. Peki öldük, sonra ne oluyor? Peki öldük. Roguelite. Roguelike. Keşke böyle yapmasaydınız. Okey. Terratech Worlds'te Terratech Worlds nereden çıktı oğlum? Dur, oyunun adını unuttum. Ee, Terratech Legion'da böyleydi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bye bye.